Beşiktaş'ın yeni bir sol beke veya sol kenar oyuncusuna ihtiyacı var mı yok mu?
Şenol Güneş istiyormuş. İhtiyacım var diyormuş.
İhtiyacı varmış.
Hı hı.
Yani
Masuaku'dan memnun değil.
peki Masuaku geldiği zaman ben bu masalarda da yorum yapan arkadaşlarım, meslektaşlarımı izledim. Birçok başka kişiyi de izledim. Masuaku nereden buldular bunu, müthiş adam diye yorumlara giriyordu Masuaku. Hücuma da iyi çıkıyordu, savunmada da iyi top kazanıyordu vesaire. Sonra yavaş yavaş bir temposu düştü, verimliliği düştü. Şimdi Şenol Güneş gibi bir hoca içinde bir cevheri olan oyuncudan o cevheri çıkarmasını bilir. Yani Masuaku'dan neden o da hemen birdenbire şeyini kesti? Ne bileyim ilişkisini bunu gönderelim falan dedi. Ya da bir başka bir şey var. Masuaku gitsin ama onlar giderken de paralarını alır da giderler yani. Yani bedavaya gitme.
Masuaku kiralık mı, malı mı Beşiktaş'ın?
Kiralık ama şöyle eğer 25 maç oynarsa mecburen opsiyonu kullanmak zorunda Beşiktaş.
Ama opsiyonun maliyeti ne kadar? Mesela Beşiktaş yönetimi, Galatasaray bunu Seferovic için 3 yıl sözleşme yapacağı için Güven abinin sözünü almış oldum ama 3 yıl 7,5 milyon euro ödeyecek. Bunu ödememek için o maç süresini Seferovic'i oynatmak istemiyorlar. Karşılığını alamadıklarından dolayı. Yani o Seferovic beklentilere cevap veremedi. Masuaku ne alacak? Belki yönetim bunu istemiyor. Kaç yıllık sözleşme?
2,5 milyon euro diye biliyorum ben ama bir ara sanki Sercan öyle demişti.
Yıllık için. Yıllık.
Evet.
Kaç yıllık sözleşme yapacak 25 maç oynarsa? O da mı 3 yıl?
O süresini bilmiyorum. Şimdi bakacağım. Şu anda bakıyorum.
Yani öyle bir oyuncu eğer 25 maçtan fazla oynayabilecek bir kapasitedeyse zaten ver gitsin parayı, oynasın. Yani değil mi? İyi bir oyuncuysa. Değilse de tamam gönder ama yani
Senin evet.
2,2 milyon euro. Affedersin Güven abi. 2,2 milyon euro bonservis vermek zorundaymış Beşiktaş. Şu anda da 800 bin eurosunu Beşiktaş karşılıyormuş maaşını. West Ham United'dan kiralık geldi.
Peki 2 milyon 2'yi verecekler, sonra oyuncuya ne verecekler?
Herhalde o dönemki maaşı 1,5 milyon euro ise 1,5 milyon eurodan devam etmek zorunda kalırlar artık. O kadarını, detayını bulamadım.
belki öyle bir hesap içinde Beşiktaş onu göndermeyi düşünüyordur.
Benim aklıma o geliyor. Evet.
Yani oyuncu iyi değil, verimsiz vesaire değil de ondan sonra onun yerine ben Caner'i koyarsam aşağı yukarı aynı verimi alırım diye düşünüyor olabilirler. Ama Caner'in artık savunmada iyi olmadığı 2 yıldır kanıtlanmış vaziyette.
Evet. Hatta videolar yapıldı yani. Karagümrük'ün yediği gollerde Caner'in olduğu yer böyle yuvarlak içine alındı. Niye gitmiyor, koşmuyor, ofsaytı bozuyor diye videolar var.
Ve bir tez daha var. Öyle çok orta yapıyormuş ki artık öyle ortaya da ihtiyacı yokmuş futbolun. O zaman Caner'i niye nerede oynatacaksın?
Kaleci mi oynatacaksın? Yani bilmiyorum, bunların biraz yani açıklamasının isteyen ve istemeyenler tarafından yapılması lazım. Ben yani ve Masuaku gider de Caner gelirse ve Caner de önde oynayacaksa orada N'Koudou oynuyor. Cenk oynuyor. Muleka oynuyor. Redford'u koyuyorsun oynuyor. Ama bütün bunları keseceksin. Caner'i oynatacaksın. Bekte de tek başına kim kalacak? Sol bekte kim oynayacak? Ümit kalacak.
Umut Meraş.
Umut Meraş kalacak. Ya adamın ayağı burkulursa ilk maçta kimi oynatacaksın?
Belki Caner'i Türk oyuncu. Caner'i seviyor hoca.
İşte ama
Biliyorsun Caner'in Beşiktaş'ta bir dönem bir olayı yaşamıştı. Talisca'yla.
Talisca'yla evet.
Yaşadı. Orada mesela takım Caner'e destek verdi. Talisca'ya vermedi. Yani dolayısıyla hocanın yerli oyunculara karşı daha bir sempatisi var. Yani Cenk Tosun'u çok sever, Caner'i çok sever.
yani
Milli takımdan da Beşiktaş'tan da bunlarla ilişkileri iyidir. Onlardan faydalanmasını alır. Güzel bir söz söyledi. İçerideki cevheri çıkarır diye. Doğru. Şenol Hoca bunlardan olabilir. Yani bana göre imkan olsa, şartlar uysa belki Burak Yılmaz'ı da alır.
aynı şeyi yani Burak Yılmaz'ın da belli ortamlarda biliyorsun, senin de tanık olduğunu biliyorum.
Yani mesela yani
Burak Yılmaz'ı da arzu ettiğini söylüyorlar Şenol Güneş Hoca'nın. Ondan sonra doğal karşılar bunu ama ben şöyle yanıtlayacağım.
edebilir yani. Ben bunu doğal karşılarım. Verim alır ondan yani.
Bu masada belki şu benim oturduğum koltukta oturan Gökhan Keskin kardeşim, yorumcularımızdan, ünlü eski futbolcularımızdan Gökhan Keskin kardeşim. Yani Burak'ı da alacaklarsa diyor, o zaman beni de alsınlar diyor. Ben de Beşiktaş'ta 5 kere şampiyonluk yaşadım diyor. Yani artık Burak'tan da ben yani Beşiktaş santrforluğunun geçtiğini düşünüyorum. Yani Şenol Hocam onu alırsa ben Şenol Hoca'ya yani o konuda katılmam. Yani Burak Yılmaz.
Zaten Weghorst var, Cenk var. Hani
Yani
bu arada Weghorst da üzgün dönüyor ama müthiş bir sükse yaparak döndü. Şimdi bu Weghorst'u Beşiktaş'ın bonservisiyle alması da herhalde biraz işte şu iki golden sonra 20 olmuştur.
10 milyonmuş zaten bonservisi. 10 milyon ya yani.
Yani
Ama bir şey söyleyeyim. Weghorst gibi bir adamın Beşiktaş'ta oynarken Caner gibi orta kalitesi yüksek bir oyuncuya ihtiyacı var.
ya da Ghezzal gibi işte.
Bu ortaları bak Ghezzal olmadığı için bu ortaları Beşiktaş yapamadı.
Şimdi bak iyi bir noktaya getirdin. Belki de Şenol Güneş onun için, o ortalar için istiyordur Caner'i.
Benim ölçüme göre bak Fenerbahçe maçını çıplak gözle izledim. Son 15-20 dakikaydı Ghezzal girdi. Ghezzal'ın yaptığı 3 tane orta var. Üçünde de Weghorst var. Birinde kafayı son anda yetişemedi.
Bir tanesi direkten döndü.
Biri direkten döndü, birine ayağına vuramadı.
Evet.
O maçın başından beri Ghezzal girinceye kadar Weghorst bir tane top almadı. Bak bir de böyle değerlendirmek lazım.
Doğru.
Çünkü Caner'in bir özelliği var. Korner atar.
Duran topu kullanır. Duran topu arkadan uzaktan da kullanır. O kesme ortaları var. Hocanın bu şekilde düşünmesini Weghorst adına doğru buluyorum ben. Bu ortalardan sadece Weghorst faydalanmaz. Cenk Tosun da faydalanır. Güven abiciğim. Yani dolayısıyla ben bunu hoş görüyorum.
Tabii tabii herkes faydalanır yani.
Ya ben şunu söyledim, alır almaz diye söylemedim. Ha, yanlış anlamasın Beşiktaşlar. Burak Yılmaz için.
Yok canım.
Yani Burak Yılmaz'ı da sever. Burak Yılmaz da röportaja ben hocayı çok severim. Şenol Hoca'yı dedi. Yani Burak da yaşantı olarak, çalışkanlık olarak, tempo olarak, şu andaki fizik yapısı olarak Ronaldo'dan bir farkı yok yani.
Aynen. Sık sık vurgulu. Her röportajda vurguluyor.
O da kendisine iyi bakan bir oyuncu. Aile hayatı düzgün, kendisine yapan, gider startta oyna takım kaptanı olan bir oyuncu yani. Ben hala da milli takımın yaşına bakmadan milli takımın kulübesinde olması gereken bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Ve antrenörlük kursuna da gitti Antalya'da hazır kamptayken.
Tamam, güzel, tamam.
Antrenör olarak önümüzdeki sezondan sonra devam etmek istiyor futbol hayatına.
Fakat
Hollanda'da devam etmek istiyor antrenör.
Aynen.
yani elbette deneyimli ünlü futbolcular, geçmişinde çok iyi verim göstermiş olan oyuncular da kullanılabilir takımlarda. Ama ben bu tür yatırımların artık yani Burak'taki özellikleri kimsenin bilmediği bir gençte yakalamalarını istiyorum yöneticilerin. Onu bulsunlar, getirsinler.
Doğru söylüyor.
Peki.
Burak'ı hayata döndüren hoca kim?
Şenol Güneş.
Biliyorsun sağ açık oynuyordu.
Trabzonspor'da. Evet.
Ve sağ açık oynarken de ben yazdım bunu. Televizyonda da söyledim galiba. Rakibinin karnının içinden geçmeye çalışıyordu. Şenol geldi göreve Trabzon'da. Aha bir baktım bir maçta santrfor oynuyor. Sonra öğrendim bu kadar çabuk süratli bir adamın sık sık rakibinden kaçarak boş sahaya deparı bunun tam tipi o dönem santrforudur diye Şenol santrforu aldı ve Burak hayata döndü.
İkili oynadılar bunlar.
Ona uzun toplar attı.
İkili Umut Bulut'la ikili oynadılar. Evet.
Ve
Hayata döndü Burak.
Hayata döndü.
arkalarında da Selçuk İnan.
Ama Selçuk gibi de yani asist kralı vardı orada.
Onun asistleri.
Ve Galatasaray'a geldiğinde de Selçuk onu gol kralı yaptı biliyorsun.
Doğru.
Burak'a. Şimdi açık konuşalım.
Oraya da beraber gittiler aynen.
Yani o oyun sisteminde Kemal abi doğru bir tespit yaptı. Şenol Hoca Trabzon'da büyüttü. O zamana kadar savruluyordu Burak.
Tabii. Tabii canım hiç.
Yani Fenerbahçe var, Beşiktaş var, şey var biliyorsun, başka takımlar, Manisa
Hiç. Hiç tabii.
Manisa Spor'a gitti.
var. Ama Trabzon onu hayata döndürdü. Galatasaray'da zirve yaptı. Hatırlayın şeyde çeyrek final oynadığında Burak'ın o Galatasaray'la beraber Drogba falan döneminde yani o zaman Burak farklıydı yani. Burak her zaman için çalışkan bir oyuncu. Gitti Türkiye'den Beşiktaş'tan ayrıldı, yılmadı. Lille'de şampiyonluk yaşadı ya.
Evet.
Ya bu kolay mı? Fransa'da Paris Saint-Germain gibi çok pahalı bir takımı geçip şampiyon olmak, bunda da büyük katkısı bulunmak Burak'ın gerçekten küçümsenecek bir olay değil.
Evet, o yaşta bir de. Tabii ki. Zaten dedi hayatımın en değerli, en önemli şampiyonluğu Lille'de yaşadığım şampiyonluktu dedi.
Fransa tarihinde yer alacak hep o.
Ve Paris Saint-Germain'e karşı yani.
O kadro asılı şimdi. Tabii o kadro Lille var olduğu sürece kulüp binası asılı olacak.
Tabii.